İkisi ellerinde altın rengi bir tebeşirle öğretmenlerinin onlara vermiş olduğu matematik problemlerini parkenin üzerinde çözmeye çalışıyor. Onların yaptığı işlemler dikkatinizi çekiyor. Onları izliyorsunuz ve bir anda reflekse yakın bir duyguyla kardeşinizin elindeki altın rengi tebeşiri ayağınızla, sol ayağınızla sıkıştırıp alıveriyorsunuz. Kardeşiniz neye uğradığını şaşırıyor. O esnada evdeki diğer kardeşleriniz, anneniz, babanız size bakıyor. Bir anda bütün odak sizde oluyor. O esnada ayağınızla kaldırmış olduğunuz o tebeşire baktığınızda gerçekten altın rengi değil de büyük bir altın tutmuş gibi oluyorsunuz. Çünkü hayatınız boyunca kendinizi ifade etme fırsatı bulduğunuz ilk anlardan birisi bu. Ve ne yapıyorsunuz? Ayağınızı hemen kardeşinizin parkeye sürttüğü gibi öyle gelişigüzel sürtmeye başlıyorsunuz. Anneniz bunu görünce o içinde bulunan